Değerli izleyiciler, Politik Adam programı devam ediyor. Şimdi deprem bölgesinde deneyimli gazeteci arkadaşlarımıza bağlanıyoruz. Adıyaman, Maraş'tan sonra şimdi Gaziantep'teyiz. Gaziantep'in geleneksel çok önemli bir medya kuruluşu, Olay Medya'nın sahibi sevgili Erol Maraş var. Erol Bey, geçmiş olsun, başınız sağ olsun. Siz de depreme Gaziantep'te yakalanan bir kişisiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Buyurun, söz sizin.
Evet, Gaziantep'te şu ana kadar artçıları da sayarsak 4000'e yakın deprem atlatmış bir insan olarak huzurlarınızdayım. Önce Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Sağ kaldığımız için ailemiz, arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımızda bir kayıp yok. Esasen Gaziantep'te depremin çok ağırlığı da yok. Deprem fay hattında bulunan Hatay, Kırıkhan ve Gaziantep'in Islahiye ve Nurdağı ilçeleri, oradan Türkoğlu, Pazarcık, Maraş ve Elbistan olarak devam etti. Ama buna rağmen Gaziantep'te hissedilmedi, etkinliği az dememiz bile boş bir laf. Gaziantep'te 600 bina hasarlı. Şu ana kadar resmi rakamlara göre 3000'in üzerinde ölümümüz var. 10 tane bina Gaziantep kent merkezinde çöktü. Nizip ilçesinde, Islahiye'de, Nurdağı'nda da çöken binaların sayısı 700'e yakın.
Islahiye'nin %60-70'i gitti deniyor. Nurhak da dahil, öyle mi?
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin Islahiye'nin yarısı yok oldu diyor. Bu Fatma Şahin'e ait bir cümledir.
Doğru mu peki efendim? Yani bu böyle doğru mu?
Islahiye fay hattı üzerinde Turgay Bey, Nurdağı fay hattı üzerinde ve jeolojik araştırmalar, zemin etütleri sağlam yapılmadan binalar yapıldığı için birçok bina maalesef Islahiye ve Nurdağı'nda, yani hemen hemen yarısı Fatma Hanım'ın dediği doğru, binalar yok.
Evet.
Siz depreme yakalandınız, öyle mi Erol Bey?
Depreme pazarı pazartesine bağlayan gece 04.17'de namaz için kalkıp hazırlık yaptığımız esnada, uyanma saatimizde rutin, o esnada yakalandık. Ama çok uzun bir depremdi. İlk deprem 1 dakika 31 saniye devam etti. Ben şunu da anlamış değilim. Pazarcık depremi deniliyor ama Kandilli Rasathanesi'nin açıklamalarına göre deprem Gaziantep'in Softağı mevkiinde meydana gelmiş. O da enteresan.
İkinci depreme de Gaziantep'te mi yakalandınız?
İkinci deprem ondan 9 saniye, 9 dakika sonra oldu. Yani insanlar evlerinden kaçıştırma, güvenli bölgelere, toplanma alanlarına çıkmak isterlerken Yine bir depreme yakalandılar. Bu arada sağlam olmayan, zeminleri sağlam olmayan binalar Gaziantep'te ona yakın veya müteahhit hatası, hafriyat hatası olan ona yakın bina çöktü. Bir Ayşe Mehmet Polat sitesi çöktü ki orada 150'ye yakın kaybımız var. Benim hemen evimin yanındaki Bahar Apartmanı çöktü. Orada 27'ye yakın ölümümüz var. Resmi rakamlara göre Gaziantep'in şu an itibariyle 3000'in üzerinde 3500'e yakın depremden dolayı can kaybı var.
Erol abi, şehir silüeti 6000 yıllık Gaziantep Kalesi bile yıkıldı ama şehir silüeti gitti ama Gaziantep'in ruh silüeti nasıl?
Hasarlı
Ekonomi durumu nasıl? Hani halk panik mi oldu?
Gaziantep çalışkandır, üretkendir, sanayi kentidir 5 organize bölgesiyle. Buna rağmen çarklar durmadı, fabrikalar işlerini devam ettiriyor ama şehirde bir atalet var, bir durgunluk var, bir yorgunluk var. Yani depremin olduğu 6 Şubat gününden bu yana şehirde kimsenin tadı tuzu yok. Üretim devam ediyor ama ticaret tamamen durmuş durumda. Bu hafta 2 gün öncesine kadar birçok restoran, lokantalar ücretsiz yemek servisi yaptılar. Hayırseverlerin desteğiyle. An itibariyle 1-2 günden bu yana restoranlar sadece açıldı. Birçok iş yerleri hala kapalı ki insanların cenazeleri var, kayıpları var. Nurdağı'nda, İslahiye'de, Nizip'te veya Maraş'ta, İskenderun'da, Adıyaman'da, Hatay'da akrabaları var. Bütün şehirler birbirine girmiş durumda. Biliyorsunuz Gaziantep'in Hatay öyle bir noktada ki Gaziantep, Urfa, Hatay deprem bölgeleri Adıyaman'ın, Maraş'ın tam ortasında bir yer. Ya ekonominin de başkenti gibi olması nedeniyle, yani ihracatı çok olan bir il olması nedeniyle Gaziantep'te birçok insana aş vardı, iş vardı, ekmek vardı.
Evet.
Yani bu nedenle hayat kısmen durmuş durumda. Ama sağ olsun başta devletimiz olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımız bir iki kere geldi Gaziantep ve çevresindeki illere. Bizzat dün Nurdağı'ndaydı, İslahiye'deydi. Devletin şefkat elini uzatıyorlar. AFAD, jandarma, Türkiye'nin her yerinden arama kurtarma timleri, yardım ekipleri, yani bizim Gaziantep'i çevre yollara bağlayan E5 dediğimiz yol 2 gün kapalı kaldı. Düşünebiliyor musunuz depremin şiddetini? Yollar harap olmuş. 12 şiddetinde olan deprem yolları harap etmişti. 1,5 gün yollar kapalı kaldı. Biz tabii gazetecilik sahibiyle Maraş'a, Hatay'a, Nizip'e, Adıyaman'a gittik. Oralarda depremin şiddeti çok daha büyük. Zeynel Abidin Kıymaz dostumuz anlattı mı? Adıyaman'da da çok şiddetli deprem var. Yani konuşacağımız konulardan biri Adıyaman'da meslektaşlarımızı kaybettik. Maraş'ta meslektaşlarımızı kaybettik. Hatay'da çok değerli meslektaşlarımızı kaybettik. Yani acımız büyük.
Erol Bey, hepimizin başı sağ olsun. Yani hakikaten acımız gerçekten büyük.
Amin.
Allah bir daha devlete, millete öyle acılar yaşattırmasın.
Amin. Amin. Amin.
Devlete, millete de zeval vermesin diyorum. Şimdi dediğiniz gibi ekonomide baktığımız zaman yani gayri safi yurt içi hasılası, yani o bölge özellikle lokomotifi de Gaziantep hemen hemen %9-10'luk bir paya sahip.
Amin. Evet.
Ciddi bir rakam.
Evet.
Sizin bir başka önemli bir rolü var Gaziantep'te. Mesela Suriye sığınmacıların da yoğun yaşadığı ve istihdamda da katkı gösterdiği bir alan, bir yer. O hava nasıl? Yani onu da ben merak ediyorum.
Şimdi yani
İkincisi, gerçekten dönem var mı yoksa hayır biz burada dayanışma içindeyiz, işletmelere gideceğiz, devam mı edeceğiz diyorlar.
resmi makamların müsaadesiyle, çünkü bu deprem Gaziantep'in ve yani 11 vilayetimizin yanı sıra Ürdün, Lübnan, İran, Irak, Suriye buraları da vurdu. Suriye'de 2000'in üzerinde ölü var. Şimdi devletimiz müşfik davranıyor. Geçici sığınmacı statüsünde olan 13.500 kişiye Suriye'ye geçiş izni verildi. Çünkü onların da orada cenazeleri var. Şimdi Gaziantep il merkezinde, Gaziantep 2,5 milyon nüfuslu bir şehir, 564 binde Suriyeli sığınmacı veya mülteci veya misafir yaşıyor. Yani 3 milyon resmi rakamlara göre insan yaşıyor ki bunu ticaretin kalbi bir şehir olması nedeniyle 1 milyon da günlük giriş çıkış var. 4 milyon nüfus Gaziantep'te ekonominin, üretimin, sanayinin çarkları durmadı. Ama biraz önce de arz etmeye çalıştığım gibi şu an depremden kaynaklanan bir yorgunluk, bir bıkkınlık, bir de artçılar Turgay Beyciğim, Fehmi Bey kardeşim, artçılar durmuyor. Yani az önce yayına bağlanmadan önce baktığımda 4000'e yakın artçı geldi. Saniyede bir, 10 saniyede bir artçı oluyor. İnsanların tadı, tuzu, huzuru kalmadı. Yani gaz 2 gün önce verildi, doğalgaz. Şehir suyu 3 gün önce verildi. Elektriklerde çok bir şey olmadı. Deprem günü birkaç saatliğine gidip geldi. Yani normal olan şey, depremde rutin olması gereken şeylerin dışında devlet çok sıkı çalıştı, iyi çalıştı. Yani gaz, elektrik falan konularında. Özellikle Gaziantep'in bürokratlarının, siyasetçilerinin de Gaziantep'e eğilmeleri, devlet büyüklerimizin, hükümet yetkililerinin eğilmesiyle Gaziantep'teki o ruh devam ediyor ama yani bu artçılar devam ettiği sürece insanlar hala evlerine giremiyor. Bakınız dün 2 tane deprem meydana geldi.
Defne'de evet.
Hatay Defne.
Hatay kaynaklı 2 tane deprem meydana geldi. Bugün de birçok artçılar var. Yani Akçadağ, Gaziantep'e yakın, Malatya'ya yakın, Maraş yakın. Yani şunu demeyeceğiz. Şimdi gündemde bir Kıbrıs'ta mı deprem olur, Adana'da mı deprem olur diyor. Her yeri bizim, her yer bizim sızımız. Adana'daki deprem Gaziantep etkiliyor, Adıyaman etkiliyor, Diyarbakır etkiliyor. Bir örnek vermem gerekirse depremin merkezi denilen Pazarcık'la Diyarbakır arası 400 kilometre. Diyarbakır'da yıkılan bağlarda onlarca bina var.
Erol Bey, peki göç var mı? Yani şimdi bu artçılar, deprem sonrası süreci ne kadarlık bir göç var?
Evet, evet, evet.
Yani ekonomik olarak uygun olan, imkanları olan batıya mı göç ediyor? Yoksa sahil kenarına mı, Mersin'e mi? Nedir, bize bir paylaşır mısınız?
Şimdi bu bir resmi politikaydı. Depremin ilk günlerinde hükümetten valiliklere talimat verildi. 400 bine yakın Gaziantep'te insan şu an devletin bilgisi dahilinde Aydın ve İzmir'e gönderildi. Biliyorsunuz bu depremden sonra valilikler açıklama yaptı. Evleri az hasarlı olan, ağır hasarlı olan, o evlerde yaşamak istemeyenlere ücretsiz otobüslerle hala Türk Hava Yolları'nın, Pegasus'un, Sun Express'in yani uçak firmalarının ücretsiz seferleri 28 Şubat'a hatta 1 Mart'a kadar devam ediyor. Hala Gaziantep'ten veya deprem olan illerden başka yerlere yakınlarının yanına gitmek isteyenleri bu imkan tanınıyor. Gaziantep'ten de bildiğim kadarıyla 400 bine yakın insan şu an Gaziantep'i terk etmiş. Başta Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirler olmak üzere devlet eliyle de devlet imkanlarıyla gönderilmiş insanlar da var. Yani bu artçıların durmasıyla birlikte umuyorum, dua ediyorum, diliyorum ki 10-15 güne kadar bu gidenler tabii geçici, Suriyelilerin geçici sığınması gibi geçici olarak gittiler. Bunların evleri var, barkları var, okula giden çocukları var. Tabii bu arada okullar da tatil. Onun için bir can havliyle, can kaygısıyla insanlarımız doğal bir refleksle gittiler. Bu çok normal yani.
Bu gidişlerde baktığımız zaman yani bunlar daha çok memur mu, esnaf mı, fabrikalarda çalışan nitelikli işçiler mi? Yani var mı öyle gözlemlediğiniz? Yani hani orada olduğunuz için soruyorum.
Asla fabrikalarda üretim hiç kesilmedi. Dediğim gibi doğalgazın ve elektriğin kısa sürede gelmesiyle fabrikalarda üretim olanca hızıyla devam etti. Bunlar gidenler çocuklu aileler, yakınları olanlar. Örneğin şu, siz Ankara'dasınız, diyorsunuz ki Gaziantep'te bana ya artçılarda görüyorsunuz ya gel birkaç gün kafanı dinle, bizimle birlikte ol falan gibi. Geçici olarak gidenler, yani Antepli savaşta Antep'i terk etmemiş ki şimdi terk etsin.
Bravo, bravo.
Evet. Değerli başkan, vaktimiz çok azaldı. Şunu söylemek istiyorum. Senin tespitin de var. Hani devlet şefkat elini Gaziantep'te ulaştırıyor diye.
Evet.
Şimdi tabii kentte bir imar pozisyonu olacak. Yeni baştan gelecek, yerel yönetimlere, devlete, her şeye baştan iniyor. Ama bunun halka yansıtılması, halkla beraber yeniden bir imar harekatının oluşması lazım. Bu hareketten öte bir harekat, bir operasyon gibi.
Elbet.
Tarihi kimliğine Gaziantep'in tekrar bürünmesi zaman alacak.
Elbet.
Amenna, ama bizim bu biraz önce zatenizin dediği ataleti atmamız için önemli parametreler neler, ne önereceksin? Kısaca da onu da alalım.
Şimdi 3 günden bu yana insanların, depremde ve hasar gören insanların cep telefonlarına Ziraat Bankası'ndan bir mesaj geliyor. Gelin 10 bin liranızı en yakın şubeden alın diye. Azerbaycan'dan, Türkiye'nin her yerinden yardım ekipleri, gönüllü ekipler, psikologlar, pediatristler var. Çocuklara ilçelerde, kent merkezinde oyun alanları açıldı. Yani yaralar kabuk bağlamadan iyileştirilmeye çalışılıyor. İşverenlerimiz, devletimiz müşfik. Büyükşehir Belediye'miz Gaziantep'in 9 ilçesinde hizmet veriyor. Yani en ücra noktalarda bile. En ağır tabii depremin olduğu ıslahiye ve Nurdağı başta olmak üzere su problemleri, kanal problemleri hallediyor. Bu arada en tehlikeli bir şey, yani biz kendi yaralarımızı millet olarak sararız. Bozguncular, nifakçılar, dedikodu çıkartanlar. Sulara veba karıştı, sulara mikrop karıştı, şurada gaz patladı, yıkılmayan evler için abartı, 10 bina yıkılmış, 100 bina yıkıldı, 100 kişi ölmüş örneğin, Allah rahmet eylesin, 1000 kişi öldü. Bir bunlardan sıyrılıp arınabilirsek yaralarımızı çok daha saracağız. Yani resmi ağızlara Sayın Gaziantep Valisi Davut Bey açıklama yaptı. Resmi ağızların haricinde yapılmayan vatandaşlarımız, bizi izleyenler hiçbir açıklamaya itibar etmesinler. Özellikle bugünlerde çok tehlikeli bir hale gelen sosyal medyadaki hiçbir bilgiye inanmasınlar. Yani baksınlar, okusunlar ama valilikler ve hükümetin açıklamasının dışında hiçbir şeye itibar etmesinler. Devletimiz büyüktür, güçlüdür, bu yaraları sarar. Biz nice hardallı bayramlar gördük. Bunun altından da kalkarız. Ben hatta şuna inanıyorum ki şahsi fikrim olarak her çöküş bir yeni başlangıcın fişeğidir, ateşidir, ışığıdır. Yani Türkiye'yi çok daha güzel günler bekleyecek. Tabii zatenizin dediği gibi Fehmi Bey, bundan ders çıkarmamız lazım. Yani 3 katlı yere 5 kat izne vermememiz lazım. Yeşil alanları, toplama alanlarını korumamız lazım. Altyapıya çok sağlam bakmamız lazım. Gaziantep'te 67 tane müteahhit şu an savcılığa verildi. Bunlardan 40'a yakını tutuklu veya işlemleri devam ediyor. Yapı denetim şirketlerinin kendilerine bir çeki düzen vermesi lazım. Yapı denetim şirketlerini denetleyen başka şirketlerin, başka kurumların olması lazım. Binalar yapılırken zemin etüdünün, jeolojik etütlerin çok iyi yapılması lazım. Vatandaşlarımıza, özellikle ilkokul çağındaki çocuklarımıza deprem bilincinin bir oyun havası içerisinde kazandırılması lazım. Doğru bildiğimiz bilgilerin yanlış olduğunu anladık. Bu deprem bize bunu gösterdi. Örneğin kiriş altlarıydı. Ben bile kiriş altına gittim. Oysa bazanın yatağın yanında kendime bir yaşam üçgeni yaratmam kadar doğal bir şey yokmuş. Yani bilinçlenmemiz lazım. Bilinçlenirsek çok daha basit aşarız. Önemli olan klasik bir laf, deprem öldürmüyor. Yanlış yapılar, hatalı yapılar öldürüyor.
Sorun var mı?
Biz bilinçlenirsek bunları...
Çok az kaldı değil mi yönet?
Peki Erol Bey, ben belki son sorum olacak.
3 dakikamız var. Evet.
Evet.
Tamam, harika. Fehmi Bey de müsaade buyurdular.
Estağfurullah.
Teşekkürler. Mesela bu yıkılan binalar son dönemde yapılan binalar mı?
Evet.
Artı bunlarda kaçak, göçekler var mıdır? Şimdi tabii ki müteahhit yapar. Ama az önce ifade ettiniz. Yapı denetim firması kendisine çeki düzen verecek. Yani çeki düzen vermeyecek. Onlar da tutuklanacak. Kim imza atıyorsa Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediye, belediye meclisi, oradaki fen işleri, diğer imar işleri.
Evet.
Yani bu işten bir ders çıkartmak değil, suçluların da adalete teslimi olması gerekir.
Evet.
Yani bu o insanların hakkaniyeti üzerinden. Ben bunu merak ediyorum.
Evet.
Yeni binalar bundan dolayı mı yıkılmış yoksa hayır eski binalardı yıkıldılar.
Yeni binalarda, eski binalarda sağlam.
Peki yıkılanlar ne?
Bakın, yıkılanlar genelde kolon kesimi iddiaları olan yerler. Örneğin Emre Apartmanı. İki blok, bir blok yıkıldı, bir blok yıkılmadı. Benim evimin yanındaki Bahar Apartmanı yıkılan 27 kişiye mezar olan. Orada anlaşıldı ki ilk bilirkişi raporlarına göre hafriyat hatası var. Bu Ayşe Polat, Mehmet Polat sitesi çok zemini sağlam bir yer. Orada nasıl yıkıldı? Orada müteahhit hataları olabilir, yapı denetim hataları olabilir, imar izni verenlerin, yapı ruhsatı, kontrol izni verenlerin hatası olabilir. Ama yani şunu söylememiz lazım. Bu nervürlü demir, nervürsüz demir olayı var. 2000 yılından sonra yapılan binalar, Gaziantep'teki ortalamaya bakarsak kent merkezinde 10 yıkılan binanın 5'i 2000'den önce yapılan, 5'i 2000'den sonra yapılan binalar. Gaziantep'in aslında deprem bölgesi de değil. Nurdağı'na yakınlığı nedeniyle ki Gaziantep'i bırakın Diyarbakır etkileyen deprem haydi haydi Gaziantep etkiler. Turgay Bey, sizin dediğiniz gibi herkesin kendine bir çeki düzen vermesi lazım.
Evet.
Yani eski ustaların 2000 öncesi, 90 öncesi yapılan binalar hampara dediğimiz taşlarla yapılıyordu. Temelleri daha sağlamdı. Yani kötü zihniyetli müteahhitlerin yaptığı kötü zeminlerde sağlam olmayan, statik kurallarına uyulmayan, inşaat kurallarına uyulmayan yerlerde hep problem oldu ama Allah şükür.
Ağzına sağlık. Sevgili Erol Maraş, tekrar geçmiş olsun. Şimdi Diyarbakır'a bağlanacağız. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Erol Maraş'ın söylediği önemli bir söz de var. Değerli Yaşar İş'ten bağlanana kadar. Diyor ki online eğitime geçti üniversiteler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversiteler neden geçmedi? Bunu da ekranda bir belirtir misiniz? Onun da ricasını yerine getirelim. Evet başkan, şimdi Diyarbakır'a uzanacağız.
Uzanalım ama söylediği çok doğru. Yani üniversitelerin eğitimi
Yani ne kadar pratik bir özetini Gaziantep'in verdi Erol Maraş?
gayet güzel. Yani tabii hani daha yaşadıkları oradaki durumu da göz önünde bulundurduğumuzda onu görüyoruz.
Tabii.
Ama dediği gibi yani uzaktan eğitimi buraya getirtmek doğru bir yaklaşım değil. Yani Mesela Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ne dedi Kemal Bey? Bırakın bizlere, biz onların konaklamalarını, yani üniversite öğrencilerini sağlayalım, yürütelim. Yani burada devlet aklı herkesi bir masanın etrafında toplamalı.
Ya bir popülist politikayla bu kadar öğrenci geli ikamet bilmem ne, yani kamu binaları, kamu yurtları, konaklama merkezleri tıklım tıklım dolu.
Bugün o öyle değil.